Maça başladık o zaman.
Aa, yüklenmedi oyun.
Ben de kaydı başlattım. Tamam.
Ben seçtim ben de.
Ben mi?
Hı. Adam var mı?
Yok şu an.
Göremiyorum.
Atlayan vardı, ben gördüm, atlayan vardı.
Oyuncu göremiyorum
Aga be. Görüyordun önceden, işe yarıyordu da.
Şimdi o burada bir süre olduğu için göremiyorum. Burada bir süre olduğu için göremiyorum.
<laughs> Bile biz. Sağımızda adam olması lazım.
Aa, Scarlet gel bakalım Scarlet.
Baba ses aldım.
Uzaktan çıkan var galiba. Aha da.
3 kişi de aldık. Adama nasıl bir korku yaşattıysak.
Başkası mı sıktı lan bana?
Yok.
Benim canım niye bu kadar?
Yok yok.
Minisi varmış lan çok.
Ben
Bir kişi daha olmasın.
ses alıyorum bu arada galiba.
Lan.
Dedim bak.
Biri
Helal.
Burada biri var, biri daha var arkada.
Kaçıyor.
Biri daha var biliyorum.
Aynen. Evde. Galiba. 3-4 kişiler diyor, gelmedi.
Sal.
Bir daha var.
Bitti bitti.
Ben bunun anasını belirleyeceğim. Nerede?
Küfür etmeyelim lütfen. Kayıttayım da şu an. Maalesef.
Burada pusuyor galiba.
Ya.
Kaçıyor mu?
Ya 3 numara ya.
Tamam tamam.
Boş ver.
Ben arkadaşlarımla çoğu zaman yaşıyorum bu olayı.
Oğlum. Adam kaçtı lan.
Kilim yok.
Salarım. Salarım.
Kilim yok ya.
Sana bir bot salmak sözüm olsun hadi.
Adam derdindeyim. Siz ne derdiniz? Adam kaçtı diyorum galiba.
Bak burada var, burada var. Bunu vur hadi. Saldım.
Kankilerini kurtarmaya gitti. Adamlar dedi ki 3 kişi dedi, kaçtı adam.
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bir başlangıç yapamadım direkt Pochinki atladığımız için. Arkadaşlar bu videoyu da en az bir böyle nasıl söyleyeyim, en az bir 30 like, yani daha yüksek olmasını beklerdim önceki videolara karşın da.
Başlamaktansa korktular bence.
Lan güzel like'ları basalım arkadaşlar. Yani like'lar, aboneler benim için çok önemli arkadaşlar. Sizin aboneleriniz ve like'larınız.
Yani.
Arkadaşlar bugün yanımda takipçilerim var.
Şu an bir şey mi? Çok korkuyorum. Ben de adam çıktı.
YouTube'dan takip eden takipçilerim var arkadaşlar.
Adam kaçtı mı? Ciddi olamazsın ya.
Onlarla bugün tanıştık. Onlarla da bir gameplay atmayı düşündüm. Bir gel oynayalım falan yazmışlardı.
Kaçtı.
Yorumlarıma da zaten bakarsanız onların olduğunu anlarsınız zaten arkadaşlar.
Yani.
Mutlu ediyorlar yani arkadaşlar. Sizler de benimle oynamak istiyorsanız profilimde ID var arkadaşlar.
3 numara sesimiz geliyor mu?
Ben video açıklamasını yapıyordum. O yüzden 2 dakika bir sustum. O yüzden. Şimdi ne demiştim? Abone.
Şu an video mu çekiyorsun?
Evet, ben videodayım. 4 dakika olmuş. Videodayım. Yani arkadaşlar desteğinizi eksik etmeyin. Hedefimiz 1000 abone.
Oğlum adam nerede? Ben bu adamı bulayım bekle.
On
Profilimde de şey var arkadaşlar.
Ben şu adamı bulayım geliyorum bekle.
ID'm var arkadaşlar.
Ben bir takım yapacağım abi.
Oradan bana hem popülerlik hem de istek atabilirsiniz.
bence.
Ya ön tarafta
Zamanlama da
Arkadaşlar o zaman şimdi maçımıza devam edelim.
ya ön tarafta ya arka tarafta kanka. Ön taraf boş.
Artık bir araç alıp şeye mi gitsek?
Başka nereye?
Bir numara araçla gel bir etkinlik alanına falan gidelim.
Bence de. Ben gitmeyelim mi? Şöyle.
Lan. Nereye gidelim? Bence şu an en iyi taraf ya Polyana'ya gidelim ya da Prison'a gidelim. Georgopol zaten alan dışı. Hangisi olsun?
Biraz.
Aa, acayip kastı.
Aha.
Sağa dön, sağa dön. Sağa dön, acayip kastı. Adam var. Çok kastı. Videoyu izleyenler bilir, acayip öyle bir kasma yok.
İçinden geçin onların. İçinden geçin. İçinden geçin.
Oo. Şuradakini de alalım.
Adam
Bunların bırak.
Tamam tamam. Oo, Pochinki'den sıkan var.
Kim bin? Hızlı bin. Rush.
Direkt alalım, lootlayalım.
Rush rush.
Rush, direkt rush.
Baş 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 baş.
Bas gaza, bas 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 gaza. Nereden sıkıyor bir bakalım. Duvarda mı vardı?
İki var.
Bakayım.
Gir gir gir.
Leş çaldım. Bakın şurada da leş var. Söyleyeyim. Şurada da leş var. Evin arkasında da leş var. Unutmayın. Aa, çaldı mı o leşi? O çaldı mı leşi? Yok, çalmamış. Bitir şunu, bitir bitir. Bir numara. Yok, iki numara ya. Vallahi ben bitiriyorum.
Nerede bot ya? Ben bot arıyorum bir saattir ya. Bot nerede bot bot?
Hayır.
Aha.
Gerçek oyuncuydu. İyi vurdu. Yeleğim bir ya. Baba yelek bir. Direkt evlere girelim. Red zone var burada.
Hı hı. Tek yiyeceğiz.
Kaç kere var?
Önce bir şey yapalım bence. Birazcık daha burada duralım. Sonra hemen araca atlayalım. Red zone bitsin. Ondan sonra direkt ya Yasnaya ya da Prison'a gidelim.
3, bak ben şimdi 45'te gideceğim, geri geleceğim, tamam. 2 saniye gitmiş hatta 2 saniye falan. Bir dakika. Şimdi ben ilaç içiyorum. Ben de biraz sakin. Ben botu aldım.
Tamam, ben onu bitiririm molotofla.
Ben de sıkıyorum ben.
Aa, üstte de adam var galiba. Araç da geldi.
Arap.
Helal.
Orhan Çakmak şimdi redstone alacağım. Ben içeri.
Direkt aracı alayım ben o zaman. Direkt şeye gidelim.
Yok. Şimdi redstone bitir. 2 saniye falan var. 1, 2, 4. Tamam, kaç dakika sürüyor, saniye sürüyor lan bu redstone?
10 saniye bence.
Bunun arabası iyiymiş lan.
Heh, bitti bitti bitti.
İyi.
Ben 762 aldım.
Geldim.
Hızlıca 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 bak hızlıca. Hızlı seri seri lütfen.
Tamam, nereye gidelim biz şimdi? Prison mu Pollyanna mı?
1 saniye.
Ya Prison'a yetişilmez sen. Açmışlardır orayı. Ya Tokyo'ya gitmişlerdir adamlar. Çok kalabalıktır inanıyorum.
Bence de School mu şey mi?
Tokyo mu dalıyor?
Ben öyle.
Allah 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 Allah.
Kanka ben sürdüm arabayı.
Senin süreceğin araba.
<laughs> Dünya alem görsel.
Tokyo mu dalıyor?
Tabii ki de. Araba kayma araba bak. Araba kayma araba.
Bu araç çok kayıyor.
Oho.
Daha kayıyor bu araç.
Toki'de kimse mi yok ya?
Bir bakın siz bir evlere bir girin.
Yok yok, kimse yok.
Sen git Furkan.
Ses olsaydı anlardık ya. Yok adam yok.
Yok öbür taraflara bir bak.
Toki boş. Bir de 36 kişi var. Toki boş.
Yok kanka gel.
2 numara gel.
Buraya girmişler, buraya girmişler adamlar. Adamlar buraya girmişler. Yo, girmemişler.
Tamam o zaman. Kanka gel gel. Hızlı.
Hadi gel.
Gidiyoruz.
2 numara gel hadi. Beyler siz bir canınızı toparlayın.
Canlarımız biraz.
Siz bir canınızı toparlayın. Bir numara arabayı sürebilirsin canını toparlarken.
İşte ben de onu diyecektim.
Yeni güncellemede hadi. 2 numara hadi sen de canını doldur.
Yani
Çünkü Prison'a gideceğiz.
benzimiz biraz daha oraya kadar yetişmesi için sadece var bu.
Yetişiriz ya, sıkıntı değil o. Az kaldı zaten, 1000 metre falan kaldı. Şu dağı açtık mı Merşi'nin oradayız.
Nasıl
Orayı da geçtik mi Prison. Ha, direkt karşımızda gözüktü zaten.
Gözüküyordu. İşte ama ya adam hissedir gibi.
Az bir şey kastı gibi bak.
Yakın yerde bir adam hissediyor.
Kasmadı ama az bir şey kastı gibi.
Bende de hafif oldu da. İnşallah uçacağım bak kuş oldum.
Yeni alan geliyor bu arada. Yeni alan geliyor. Bakalım yeni alan nerede? Düzgünce sürebilir miyiz şu arabayı lütfen?
Aa, evet patladı.
<laughs> Ya orada biraz şey oldu ya.
Aha araç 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 araç.
Aldım tekeri.
Ya sen kimin arkadaşını alıyorsun oğlum?
Alırsın tekeri. Oğlum ne oldu biliyor musun? Ben bir şey bakıyordum. İlacım var ya, saati var benim ilacımın. O yüzden dakikasına bakıyordum.
Bir dakika, adam var adam var. Tamam tamam gel gel. Tamam gel gel gel, sıkıntı yok sıkıntı yok, baydım onu zaten.
Onu kurtar. Kuş oldu, kuştu, gözüm. Adamlar var.
Sen gidip bir numarayı kurtar istiyorsan ya da dur ben alırım.
Kaç bir?
Benim 10 olacak şimdi. Baygınım var.
Furkan.
Benim skinim var ya.
Kit gerekiyorsa atabilirim hepinize.
Yani benim de altı. Yok bende var. Ben de yelek yokmuş ki ya.
O kancayı ben alabilir miyim be?
Ben oraya dalıyorum ben.
Kancayı alayım ben.
Ya ha ordu geliyor oğlum.
Bana
Buralarda bak tamam. Tek kişi burası. Açılmamış. Vay be.
Açılmış. Zaten alan dışıyız şu an.
Ben
Ben bir araç bulayım. Ya da yok. Kaç kişi binebiliyor buna? 3 kişi binebiliyor. Siz gelin benim motora binin. Daha bir döndürebilirsem aracı.
şey
Adam mı var?
yok yok.
Yok yok, bir açayım. Şunu açayım da ben.
Boşuna mermi harcamayın ya. Bence.
Yok gerek yok, gerek yok. Tek tek açıyoruz zaten.
Canlanma kartının süresi 3 dakika. Ben de...
Öbürünü onu da sen aç Furkan. Onu ben aç.
Aa, helal lan size. Açmayı başarmışsınız.
Gel böyle şey.
Yalnız MG çıkarsa bana salabilir misiniz?
Tamam zaten ben MG çok oynadım bugün ya. Bana MG çıkaracağım ben açınca var ya. Ciddiyim bak. MG çıkmazsa var ya. Çıkmıyor MG.
Bana AVM çıkacak. AVM çıkacak.
8x var, AMR çıktı.
8x geldi. Aynen.
AMR.
AVM
AMR benim.
Tamam, AMR'yi al. Tamam, sıkıntı yok da.
AMR çıkmaz.
Yalnız şey var mı? EMP varmış.
4x.
Şunu at. Aynen, lazer al.
Burada lazer vardı. Nerede lan? Sen mi aldın?
Tamam beyler, hadi gidelim bence.
Tamam.
Çok durmayalım.
Ses kastı mı bir?
şurada çok çıkıyor mu?
Ses gerek yok.
Şunu at.
Bir şey yapsana bir ya.
Bunu çıktı.
2 numara gel hadi.
Oğlum bak sakin bir yere sürün tamam mı? Ben ilaç içeceğim ha.
Tamam sen hiç sıkıntı yok.
Az kaldı. 38 5 değil.
Markete gidecek mi ya? Ben de iki
Anam bizden
<laughs>
para var.
motor geçiyor var şöyle şöyle. Keserim oğlum seni.
Para var. Kaç paranız var?
Ben parayı attım. Normalde 22 idi de gerek yok diye saldım.
Bende de 22 bu kaçtı?
Fişek alabiliriz bu arada. 30 TL
Sola gitsene sola. Araba var. Solda araba var. Buggy var. Solda buggy var. İki tane buggy var.
Görmedim.
Biri bu.
Ha.
Aa, araba gidiyor. Araba gidiyor. Araba gidiyor.
Nerede?
Araba gitti. Araba gitti. Araba gitti. Araba gitti. Git, git, araba gidiyor. Araba gidiyor.
Tam. Ha, gördüm.
Aa dükkana gidiyor.
Gördüm.
Dükkana gidiyor.
Gördüm.
Ama gördü.
Tamam, bir dakika.
Dur önde. Dayı biz geldik dayı. Kaçman. Kaçıyorlar. Kaçman lan. Kaçmasanız oğlum.
Ay gördüm.
Bize bir AVM. Ben de gördüm. Sikeyim mi? Yazık lan çocuğa. Acıyorum ben şu an. Acıyorum ben.
Ana patlattı ya la.
Ya dur ya. Ya yaşadı yeter oğlum adamın. Uzak sıkıyordu buna. Uzak sen al. Uzak sıkıyordu buna.
Birimiz bu motorla
Kime sıkıyordu?
Ona bayağı bir
gelebilir. Birimiz o motorla gelebilir bence. Ben şu buggy'yi aldım.
Ben şu M4 alayım ya. Hiç M4.
Parası var mı Kasım? Hepsini attım ama.
Lan alamadım.
Ben bir tane Uaz buldum. Onu almaya gidiyorum.
Arkaya.
Bir dakika. Ben bir tane Toros buldum. Pardon, Uaz buldum. Onu almaya gidiyorum.
Tamam okey. Ben şimdi ilacımı içerim. Para kaç? Furkan senin paranı ver. Şey al.
80 param var.
Ver.
Fişek mi alacaksınız?
Hı hı.
Tamam.
Aga 60 lira daha olsa alıyor musun lan bir tane daha.
Ne?
Bir tane daha fişek alıyor musun? Ama ejderha drop'u geliyor. Aga ben bir çanta alayım. Çantamı bir yenileyim. Yoksa fişe alamayacağım.
Ben aracı buraya bıraktım.
Aldım fişeği. Hemen gidelim alanına atalım. Ben arabaya binin, arabaya binin. Herkes arabaya binsin.
Tamam gel.
Birini sürsün. Ses üstüme sen sür. Furkan 3 numara devlet edersen
Tamam.
Tamam.
temiz sür. Saat kaç?
Bir dakika.
41 geçiyor. Ben şimdi gidiyorum bak. Ben şimdi gidiyorum alan içine gidin. Tek evlerin birinde durun. Gelin çatmaya.
Tamam sıkıntı yok. Biz seni koruruz. Benim sisim de vardı değil mi? Yokmuş. Ama illaki alırız ya, sıkıntı yok. Bir şey olmaz, koruruz biz seni.
Bir evleri alalım. Bir tane evleri alalım. Yeter bize. Bir de küçük evde yeter bu arada. Bak şuradaki evler iyi gibi gözüküyor.